Benim tavuklarım, abone olmayı unutmayın. Eren Can'a. Arkadaşlar şimdi tavuklarımızı içeri katacağız arkadaşlar. Bak ne kadar 45 tane 100 tane verdi. Saymadım tam, çok fazla. Arkadaşlar şimdi tavuklarımızı sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 tane arkadaşlar. Şimdi geleceğiz, şimdi tavuklar yemeğini bitirsin. Arkadaşlar şimdi kümesi orada. Orada gideceğiz arkadaşlar. Şimdi böyle her gün göle getireceğiz arkadaşlar. Hep sayacağız. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bunları ben küçükken yakaladım. Hepsini aldım. Çok büyüttüm büyüttüm. Bu kadar yapacağımı bilmiyordum. Arkadaşlar dedim ki hepsini yiyeceğim zannettim. 3-4 taneydi. Buyla buydu. Çok küçüklerdi. Hepsini koymadım. Bu Aynen.
O mecliste kavga var. Evet. Milletvekiller birbirine saldırıyor.
Ben arkadaşlar. Şimdi İşimizi tam yaptık. Arkadaşlar yumurta almaya geldik. Lütfen 2 dakika durabilir misiniz? Önce arkadaşlar yumurtaya bakacağız. Tam mı? İyi mi? Arkadaşlar buradan iki tane daha alacağız arkadaşlar. Tam iyi yapmış arkadaşlar. Arkadaşlar dikkat edin. Tavuk çıkabilir hemen. 1, 2, 3. Arkadaşlar tam çıktı. Umarım tamdır. İyi sanmışımdır. Arkadaşlar yumurtayı görmek ister misiniz? Böyle. Şimdi arkadaşlar şimdi geri gitmemiz gerek. İneklerimizi götürmemiz. Orada kesiyoruz arkadaşlar. Lütfen kapatıyorsunuz.